Yanıyorum sevgilim. Cayır cayır yanıyorum. Kimsenin umurunda değilim. Canım yanıyor. Çığlıklarımı kimse duymuyor. Sigara içiyorum. Hani hep kızardın ya içmeme. Lanet olsun derdim. Neden içiyorsun ki? Sonra gezerdik beraber. Hani elimi tuttun ya, orada parçalandı içim. Mahvoldum. Tabii sen bilmedin neler hissettiğimi. Sen göremedin beni. Her şeyden vazgeçtim. Ama bir senden vazgeçemedim esmerim. Salaksın. Beni fark edemedin. Göremedin sevgimi. Körsün çünkü. Herkes anlarken sen anlamadın beni. Ama yine de benim olamadın. Sadece şarkılar anlıyor. Hayallerinle yaşıyorum resmen. Hayat o kadar acımasız ki. O hayaller olmasa nefes bile alamayız. Ama ne duydum biliyor musun? Allah nasip etmeyeceği şeyin hayalini kurdurmazmış. Tek sığınağım bu oldu. Ama artık yoruldum. Platonik olmaktan bıktım sevgilim. Her gece yastığımı ıslatmaktan yoruldum. İstemiyorum bunları. Dönmesin dünya. Dursun zaman. Sana bir şey olmasın.